Herkese merhaba. Bugün Uzun Sokak'ta vatandaşlarımıza Elon Musk'ın geliştirdiği çipi taktırıp taktırmak istemediklerini soracağız.
Yok, istemem.
Neden peki?
Yani kendi beynime kendim hükmetmek, hükmedecek istediğimden dolayı.
Hükmetmek istersiniz.
Evet, hani asla böyle bir şey izin vermem.
Ya bu çipi taktıranlar da uzaktan teknolojik aletleri kontrol ediyorlar. Bu özellik sizde olsun istemiyor musunuz? Fazlalık mı geliyor size?
Yani evet, uzaktan kontrol edilmek istemiyorum çünkü oyuncak değilim yani.
Anladım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani istemem hiçbir şekilde. Yani bence direkt yani başkası bir tık kendini başkasının eline bırakmak gibi oluyor. Gerek yok böyle bir şey.
Taktırmak istemem ama yani yani normalde isterim.
Neden?
Niye? Çünkü yani gelecek için yani Elon Musk diyorsunuz yani uzaya kendi çapında roket gönderiyor yani.
Evet.
Teknolojiye de artı bir fayda sağlıyor. Ben o yüzden isterim göndermek.
İstemez çünkü Elon Musk çok değerli biri ama Elon Musk şimdi ne diyelim ama yani Teknoloji gerek yok.
Gerek yok. Tamam, teşekkür ederim.
İnsan eli varken
İstemem. Çünkü gerek yok yani o kadar elektroniğe. Biraz da insanın uğraşması lazım çünkü olduğu yerde durdukça yani adam şey olur, tembelleşir. Gerek yok tembel.
Anladım. Teşekkür ederim. Siz?
Ben de taktırmak istiyorum. Ben kendi zekamı kullanmak istiyorum. Bir de yani ben sporu sevdiğim biri, seven biri olduğum için yürümeyi severim. Öyle her şeyi tek oturduğumuz yerden yapmak bana pek mantıklı.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Neden peki?
Ben kendi kendimi yönetebilirim. Başkası beni yönetmesini istemem.
Anladım. Siz amca taktırmak ister misiniz?
Vallahi ne kadar gelişmiş olursa olsun ben de asla katılmam.
İstemem.
Peki neden?
Öyle bir cihaz gelişmedi. Bana göre insan aklı çipten daha iyidir.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben şahsen taktırmak istemem.
Peki neden?
Günlük hayattaki bilgilerime erişip erişemeyeceğine dair bir fikrim olmayacağı için güvenemem yani.
Siz? Peki neden? Güvensiz. Teşekkür ediyorum cevaplarınız için.
Taktırmak isterim, evet. Uzaktan bir şeyleri kontrol ediyor olmak bence kolaylık sağlar.
Peki özel hayatınızın tehlikeye girmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir risk sizce olabilir mi?
Yani olabilir. Yani Elon Musk yapıyorsa mutlaka bir riski vardır diye düşünüyorum.
Peki siz bu konu hakkında?
Ben taktırmayı düşünmüyorum.
Peki neden?
Güvenlik.
Güvenlik.
İstemem.
Peki neden?
E, çünkü sonuçta bir teknolojik bir alet.
Evet.
E, Elon Musk da bu konularda gayet iyi ve başarılı olduğunu bildiğimizden ötürü hacklenme ihtimali olabilir veya hani farklı bir şekilde e, yönetilme ihtimali olabildiğinden ötürü istemem.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.